Merhabalar yedinci sınıf arkadaşlarım, kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. Birinci dönem birinci yazılı sınav zamanlarına yaklaşıyoruz. O yüzden söz verdiğim gibi sınav sorusu çözüm e, videosu e, hazırladım sizler için. Umarım yararlı olur. Bu arada arkadaşlar, burada yazdığım şeyi dikkatle lütfen okuyunuz. Çünkü sadece tek e, videomuz bu değil. Bu sınav dönemi boyunca her gün e, video yükleyeceğim sizin sınıf için, yediler için kanala, diğer sınıflar için de tabii ki. Ve e, o örnekleri de mutlaka izleyin. Ayrıca sadece sınav örneklerine bakarak hani gidip de sınavdan başarılı olma ihtimali çok değil. O yüzden sizlerden ricam yedinci sınıfın ders anlatım videolarında kalanı, kanalımızdan izleyin. Onun da linkini bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Dedikten sonra birinci sorudan başlayalım. Categorize the words, kelimeleri doğru kategoriye ayırın. Bazıları görünüşle ilgilidir, bazıları personality, karakterle ilgilidir. Handsome, yakışıklı. Bakın şu an ayrılmış kutulardan ben okuyorum. Önce appearance yani görünüşle ilgili sıfatların anlamlarını size söyleyeyim. Handsome, yakışıklı, slim, ince, overweight, e, fazla kilolu, yani kilosu yüksek olan birisine denir. Pretty, güzel, blonde, sarışın. Personality yani karakterle ilgili sıfatların anlamlarını söyleyeyim size. Punctual, dakik, stubborn, <clears throat> inatçı, outgoing, dışa dönük, insanlarla kolay arkadaş olan, arkadaş edinen birisi. Honest, dürüst, stingy, pinti, para göz. İkinci soruya <clears throat> gelelim. Match the adjectives with their opposites. Türkçesini görüyorsunuz zaten. Sıfatları zıt anlamlarıyla eşleştirin. Old, yaşlı, young, genç. Old, eski anlamında da olursa zıt anlamı, opposite'i new olur. Tall, uzun boylu, short, kısa. Polite, edepli, saygılı, rude, terbiyesiz, saygısız. Lazy, tembel, hardworking, sıkı çalışan, beautiful, güzel, ugly, çirkin. Üçüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruyu başlamadan sosyal medya adreslerimi de size gösteriyorum. Instagram kanal adresimiz İngilizce, Instagram'daki sayfamızın adresi İngilizce Kralı.
Telegram'da kullanıyorsanız eğer o arama kısmında bitişik olarak et İngilizce Krali yazdığınızda oradaki kanalımıza sizi yönlendirecektir. Katılmanızı tavsiye ederim. Yorumlara yazdıklarınızı her zaman bildirimi gelmiyor bana. Geç görebilirim, görmeyebilirim. Sorunuz falan olursa ama Instagram veya Telegram'dan yazdığınızda aynı gün içinde dönüş yapıyorum. Çünkü bildirimi geliyor bana. Diyor ki sıfatların karşılaştırmalı hallerini yazın. Beren Saat is Bergüzar Korel. Şimdi beautiful. Uzun sıfatları biliyorsunuz. More ve sıfatın kendisini yazıyoruz. Sonra than yazıyoruz. Kısa sıfatlara er ekliyoruz sıfatın sonuna. Sonra than yazıyoruz. Tabii ki bunlarda istisnalar var. Mesela good hiç iki kuraldan hiçbirisinden değil. İkisinden birisi değil. Good için kelime tamamen dönüyor. Better oluyor. Veya bad için kötü, worse oluyor. Daha kötü. Mesela burada demiş ki Messi, yukarıdakini bakalım. Beren Saat is more beautiful than Bergüzar Korel. Arkadaşlar bunlar sadece soru amaçlıdır. Herhangi bir şey yok. Yani bu benim fikrimi beyan etmiyor. Bunu da söyleyeyim. Diyor ki Beren Saat Bergüzar Korel'den daha güzeldir. Messi is better than Ronaldo. Diyor ki Messi Ronaldo'dan daha iyidir. Yine söylüyorum, bu sadece soru şekli böyledir. Ee, yani bu mesela benim düşüncemi yansıtmıyor. Belirtmek isterim. I am more generous than my friend. Ben arkadaşımdan daha cömertim. Bakın yine uzun bir sıfat, more generous than olmuş. Bir numaradaki gibi more beautiful than mesela orada da öyleydi. Dört numarada young mesela fiilini çevir, e, sıfatını çevireceğiz. My grandmother is younger than my grandfather. Diyor ki büyük annem büyük babamdan daha yaş, e, daha genç. <clears throat> Geç saatte çekiyorum videoyu. Birçok video çektim. Biraz yorgunluğum var. Kelimelerde e, dil sürçmesi yaşayabiliyorum. Anlayışınızı rica ediyorum bu konuda. E, hemen düzeltiyorum ama yanlışını size söylemiyorum. beş numara, her sisters are more hardworking than her brothers. Kız kardeşleri veya ablaları erkek kardeşlerinden veya abilerinden, hangisi olduğunu bilmiyoruz, daha çalışkanlar.
altı numara Lions are faster than zebras. Aslanlar zebralardan daha hızlılar. yedi numara İstanbul is bigger than Ankara. İstanbul Ankara'dan daha büyüktür. Sadece mesela big gibi kelimelerde dikkat edin. Bigger yaptığımızda G harfi son harf iki tane oluyor. üç numaraya gelelim. Ne diyor? Ekipmanları resimlerle eşleştirin. Bakın A trainer spor ayakkabısına, rahat yürüyüş ayakkabısına denir. A ile eşleştirdik. Helmet, kask B ile eşleştirdik. Goggles görselde yok ama e, yüzmede taktığımız, e, kayak yaptığımızda taktığımız gözlüklere goggles denir arkadaşlar. O gözlüklerdir. Burada olmasa da diyelim ki var ve onunla eşleştirdiniz o zaman. Shuttlecock da burada yok görüntüsü. Size ne olduğunu söyleyeyim. Badminton topunu biliyor musunuz? Hani e, yukarısı küçük beyaz yumurta gibi olan, arkasında da arka kısımlarında da hani tüy gibi bir şeyler olan o badminton topu shuttlecock denir. Mantarlı tüylü top da <laughs> diyebilirsiniz isterseniz. Arrow ok demek. Görüyorsunuz burada okları ve i ile eşleştirdik. Racket, raket demek. F görselini görüyorsunuz, eşleştirdik. Backpack sırt çantası. O da G. Backpack görüntüsünün altına G yazdık. Hemen geçelim diğer sayfaya. Doğru seçeneği yuvarlak içine alın. Şimdi sporlarla ilgili bir numara is an indoor sport nokta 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 diyor ki indoor sport yani kapalı alanda yapılan spor. Boxing boks sporu, climbing tırmanış, trekking e, hani doğada falan yürüyüş, boxing yani boks kapalı alandır. Çünkü diğeri mesela e, tırmanış, kayalara tırmanırız ve diğerleri outdoor yani açık alan spordur. İki numara would you like to play do go rafting? Şimdi arkadaşlar rafting için go kullanırız. Go rafting. Size bunun kuralını öğreteyim. Game gibi olan oyunlar, futbol, tenis, ondan sonra basketbol, bunlara play kullanırız. Yani game şekli olan e, oyunlara play kullanırız. Diğer Sporlara eğer sonunda ing var ise ve spor bir fiilden esinlenmişse, örneğin running. Running sonunda ing var. Kökü run ve koşma fiilinden, o eylemin fiilinden getirilmiş. Onlara ne kullanırız? Go kullanırız. Diğerlerine do kullanırız. Ama bu ing ile olanlarda birkaç istisna var ki onlara da do kullanırız. Örneğin boxing, boks yapmak. Örneğin wrestling, güreş yapmak. Örneğin fencing, fencing eskrim sporu. Hani iki tane kılıç gibi şeyle e, bir spor var yapılan. E, fencing denir. Onlara boxing, bodybuilding, ondan sonra e, weightlifting, ağırlık kaldırma, wrestling, e, güreş yapma, boxing, boxing dedim, boks yapma. Bunlara ing olmalarına rağmen, kökleri fiilden gelmelerine rağmen do kullanırız. Nedenini de sorarsanız bunların alanına dikkat edin bu sporların. Mesela güreşin, mesela boks sporunun, e, mesela ağırlık kaldırmanın, ondan sonra bunların alanlarına dikkat ettiğinizde çok e, limitli ve hani belirli küçük bir alanları var. Ama mesela koşuya bakın, running, büyük bir alan gerekiyor. Swimming, yüzmeye bakın, büyük bir alan gerekiyor. O yüzden hani ing ile bitiyorsa büyük alanlara ihtiyaç, yani genelde go oluyor zaten. Ama bu ing ile biten ama küçük alanlarda yapılan sporlara do söylüyoruz. Bunu da unutmayalım. üç numara diyor ki our school team won a score medal spectator. Diyor ki okul takımımız bir madalya kazandı. Diğerlerinin belki Türkçe'de hani kazanmakla kullanılır. Mesela skor kazandı, e, ondan sonra seyirci kazandı ama İngilizce'de hani bir şeyi e, kazanıyorsan mesela medal, score, e, bir skor kazandı. Burada e, hani kazanmayla score zaten fiildir İngilizce'de, fiil olarak da kullanıyor. Scored a goal, bir gol skoru yaptı, bir gol kaydetti mesela olur. Ama kazanmayla ilgili burada medal kullanırız, madalya. dört numara swimming, skiing, baseball is a team sport. Hangisi takım oyunudur? Baseball.
Takım oyunudur. beş numara, the score was two one. Skor iki bir'di. Turkey lost, draw, train the match. Türkiye maçı kaybetti, beraber yaptı, train antrenman yaptı. Tabii ki burada kaybettiği kullanacağız. Draw zaten beraber değil, iki bir görüyorsunuz. I and my friends, ben ve arkadaşlarım, always her zaman, play, do, go, boxing. Yukarıda dedim boxing ing ile bitmesine rağmen istisna sporlardandır ve go kullanmayız, do kullanırız. O yüzden buraya da do fiilini seçiyoruz. beş numarada biraz şaşırtmış mı bilerek, bilmeyerek mi böyle yazılmış bilmiyorum. Bakalım. Write the correct frequency adverb in the sentences. Cümlelere doğru sıklık zarfını yazınız. Sıklık zarflarının önce burada e, bakın Jessica yaptığı eylemlere mesela çarpı atmış, yani asla yapmaz. Sonra diğer eylemlerini yıldızla belli etmiş. Ne kadar çok yıldız varsa eylemin altında o kadar sık o eylemi yapıyor. O kadar çok o eylemi yapıyor. Şimdi sıklık zarflarını yıldızlara göre e, burada şey yapalım. Never'a çarpı atıyoruz. Asla. Rarely, nadiren, bir yıldız. Ondan sonra bakın bu bu şekilde yazmış ya, zaten bu şekilde ilerlemiyor. Often ve sometimes yeri değişik, dikkat edin. Often sıklıkla üç yıldız, sometimes bazen iki yıldız, usually genelde dört yıldız, always her zaman yapılan şeyler beş yıldız. Yani dediğim gibi often ve sometimes'a dikkat edin. Hani burada böyle yazılmış ya, soldan sağa hani yıldız ekleyerek gelmeyin sınavda böyle çıkarsa karşınıza. Often daha çok yapılır sometimes'a göre. Often anlamı sıklıkla. Sometimes hani bazen. Şimdi eylemlerin yıldızlarına göre ve bu fi, e, bu sıklık zarflarına göre şu şekilde oluyor. bir. Jessica never does gymnastics. Jessica hiçbir zaman jimnastik yapmıyor. iki. Jessica usually plays basketball. Jessica genelde basketbol oynar. üç. Jessica rarely meets friends. Jessica nadiren arkadaşlarla buluşur. dört. Jessica often rides a bike. Jessica genelde e, Jessica e, often dedik yukarıda, sık sık, hani e, sıklıkla bisiklet sürer.
Ondan sonra beş numara Jessica sometimes goes hiking. Jessica bazen yürüyüşe çıkar. O e, hiking, hani doğada yürüyüş falan. altı numara Jessica always reads book, a book. Jessica her zaman kitap okur. Altıncı soruya bakalım. Geniş zamanla ilgili şunu bilmenizi istiyor. Mesela üçüncü tekil şahısın fiilinin sonuna S takısı gelir. Olumsuzda üçüncü tekil şahıs doesn't ile olumsuz olur. Diğerleri don't ile. Ve soru halinde de üçüncü tekil şahısı does ile soru yaparız. Diğerlerine do ile soru yaparız. Burada bunları bildiğiniz takdirde hepsini yapabilirsiniz. Mesela diyor ki ben yapılmış halini zaten okuyacağım. Hello, my name is Enes. Merhaba, adım Enes. I work at a restaurant but I don't get up early. Bir restoranda çalışırım ama erken kalkmam. I have two good friends. İki iyi arkadaşım var. Mehmet and Ayşe. Mehmet ve Ayşe. Mehmet opens the restaurant every morning and he tidies the tables. Mehmet her sabah restoranı açar ve e, masaları düzenler. Arkadaşlar bakın, Mehmet üçüncü tekil şahıs he olduğu için open'ın sonuna s ekledik. Opens. Ve tidy sonu y ile bittiği için y harfi I harfine dönüşür ve es eklenir. Üçüncü tekil şahıs s için tidies the tables. He şimdi like olumsuzu. Üçüncü tekil şahıs olduğu için doesn't. He doesn't like his job. Mesleğini sevmiyor. Ayşe always washes the dishes. Ayşe her zaman tabakları yıkar. And cleans the kitchen ve mutfağı temizler. Yine Ayşe de she, üçüncü tekil şahıs. She doesn't go home early. Eve erken gitmez. Doesn't go olumsuz. I usually finish my work at three o'clock. Genelde üçte işimi bitiririm and meet my friends at a cafe ve kafede arkadaşlarımla buluşurum. Bu şekilde bu geniş zaman fi fiillerinde kullandık. Yine bu kırmızıyla yazdığım en baştaki uyarıdır. Burada tekrar tekrar yazdım ki sürekli söylemeyeyim. Arkadaşlar buna dikkat edin. O zaman bu videoda şimdilik e, vedalaşıyoruz. Diğer bir yedinci sınıf sınav çözüm örneği videosuyla yine karşınızda olacağım yarın. O zamana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.